Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 18 Haziran 2022 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Şanslı numaralarımız 10, 20, 36, 49, 67, 71, Joker sayımız 56, Süperstar sayımız 19. Bunlar bizim çılgın sayısal lotoda şanslı numaralarımız. Eğer bu çılgın sayısal loto çekilişinde 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli 4 liradır. Hem millipiyangoonline.com hem de Milli Piyango uygulamasını oynayabilirsiniz. Tabii ki fiziksel Milli Piyango bayilerinden, iddia bayilerinde bulunan Milli Piyango terminallerinden de oynayabilirsiniz. İsterseniz çılgın sayısal lotoyu kendiniz işaretleyerek oynayabilir. İsterseniz makine yardımıyla makineye sen seç modunda oynatabilirsiniz. Çılgın sayısal lotoda 2 bilme ihtimaliniz oldukça yüksektir. İkramiye olarak, yani büyük ikramiye olarak çılgın sayısal loto diğer şans oyunlarının aksine en yüksek ikramiyeyi vermektedir. Çılgın sayısal lotodan sonra en yüksek ikramiyeyi veren şans oyunu Süper Loto'dur. Yarın da saat 20'de şans topu, 21.30'da Süper Loto çekilişiyle karşınızda olacağız. Bu videomuzda 18 Haziran 2022 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto sonucuna bakmış olduk. Umarım istediğiniz numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.